Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bağı belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar-ı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Minel mu'minine ricalun sadakû mâ âhedulllâhe aleyh. Feminhum men kadâ nahbehu ve minhum men yentazir. Ve mâ beddelû tebdîlâ. Sadakallâhul azîm. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaatim, bugünkü cuma dersimizde alakaderil imkan Ahzab suresinin 23 numaralı ayet-i kerimesi üzerinde durmaya çalışacağız. Rabbimiz ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve en önemlisi de duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, Namazlarımızda olmazsa olmazlarımızdan namaz kıldığımız esnada mutlaka tilaveti vacip olan surelerden malumunuz olan Fatiha suresi vardır. Fatihasız namaz olmaz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Günde 40 defa o sure okunacak. 40 defa Fatiha suresinin içerisindeki dua ayetlerini Allah Celle Celaluhu kullarına okutacak, sonunda da amin dedirtecek. Ama Fatiha suresinin anlamı üzerinde tefekkür etmeye kalktığımız zaman bakıyoruz ki patır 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 dökülmeye başlıyoruz. Çünkü özellikle Fatiha'nın bir yerinde İhdinas sıratal müstakim ayeti kerimesi vardır. Allahü Teala'dan şunu istiyoruz. Ya Rabbi bizleri sırat-ı müstakim demiş olduğun, senin razı olduğun dost doğru yola ilet diye yalvarıyoruz. Öyle yalvarırken hemen ardından amin diyen kimseler namazlarını bitirdiği esnada daha namazın içerisindeyken planlamasını yaparken Allah'ın razı olmayacağı yerlere, mekanlara gitme gibi bir planı olduğu esnada çok da tutarlı bir istek olmadığı malum oluyor. Kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu tercih etme konusunda iyiliğin, hangi amellerin iyi, hangi amellerin kötü olduğunu bir şekilde Kur'an-ı Azimüşşan'da bildirmiş ve onları insanlara öğretmek üzere de rehber peygamberler gönderdiğini biliyoruz. Ki imanın olmazsa olmaz şartlarından bir tanesi peygamberlerin getirdiğini kabul etmek, onlara iman etmektir. Ve peygamberler bizlere iki tane yol olduğunu, o iki yoldan bir tanesi Allahü Teala'nın razı olduğu yol ki ona biz istikamet diyoruz. Allah'ın razı olduğu sırat-ı müstakim diyoruz. Diğer yol ise şeytanın razı olmuş olduğu ama Allahü Teala'nın razı olmamış olduğu yol olarak hepimizce malumdur bu.
Hatta Rabbimiz Nahl suresinin 9. ayeti kerimesinde buna vurgu yaparak diyor ki: Ve alallahi kastus sebil. Ey insanlar! Dosdoğru yol Allahü Teala'nın yoludur. Allahü Teala'nın razı olduğu insanları yönlendirmiş olduğu yol dosdoğru yoldur. Ve minha caiz. Ama bu yolun eğrisi de var. Velev şâ'e lehedâkum ecma'in. Allah Celle Celaluhu dilemiş olsaydı bütün insanları hidayet üzerine yaratıp ikinci bir yol, ikinci bir fırsat veyahut da ikinci bir şık yaratmayabilirdi. Ama Allah Celle Celaluhu bizleri irademizde serbest bırakıyor. Benim razı olduğum fiiller bunlardır. Benim razı olduğum yol budur. Yaşayacağınız kısa dünya üzerinde zaman dilimi içerisinde eğer benim istemiş olduğum yolun üzerinden giderseniz sizleri cennet nimetiyle sizi nimetlendireceğim. Bu apaçık. Ama hayır, diğer yolu tercih ederseniz serbestsiniz. Camiye gitme konusunda da serbestsiniz. Caminin dışındaki şeytanı memnun edeceğiniz yerlere gitme konusunda da serbestsiniz. Namaz kılma konusunda da özgürsünüz. Kılmama konusunda da özgürsünüz. Ama sonraki aşamada bunları bilerek yapın ki benim haberim yoktu. Bana kimse bunları hatırlatmadı. Bana hiçbir rehber gelmedi. Keşke bir kitap olsaydı da neyin hata, neyin suç, neyin güzel, neyin kötü olduğunu bize bildirseydi. Böyle bir bahaneyle karşıma gelmeyin. Apaçık bir şekilde hidayetten razı olduğumu, nelerden razı olduğumu, nelerden razı olmadığımı bildirdim ben diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Efendimiz, Peygamberimiz de kardeşlerim bir hadislerinde hepinizin duyduğu bildiği bir hadiste teraktu fîküm emrayn len tadillu mâ temessektum bihima. Ey ümmetim, sizlere iki tane emanet bırakıyorum. O iki emanete sahip çıktığınız müddetçe manevi dünyanızı onlarla beslemeye devam ettiğiniz müddetçe len tadillu, sırat-ı müstakimden sapmamış olursunuz, delalete düşmemiş olursunuz. Nedir onlar ya Resulallah? Kitab Allah. Birisi Allah'ın kitabıdır. Allah'ın kitabından daha güzel rehberlik yapacak bir kitap yoktur kardeşlerim bize. İkincisi de ve sünneti Rasulihi, Muhammed Mustafa'nın sünnetidir. Muhammed Mustafa'nın ahlakıdır. Muhammed Mustafa'nın yaşam biçimidir. Onun dışında örnek alacağımız, Başka bir zat, başka bir kitaba bir müminin ihtiyacı yoktur. Ha günümüz dünyasında her dönemde farklı farklı sıkıntılar olmuştur. Asr-ı Saadet'teki sıkıntıları anlatırken evet insanların maddi sıkıntıları vardı. Efendimiz doğmadan evvel insanlar bir çıkmazın içerisindeydi, manevi çıkmazın içerisindeydi. Şirk öyle bir istila etmişti ki her taraflarını artık kendi evlatlarını görmez duruma gelmişlerdi. Varsa yoksa putlarıydı. Ama ondan sonraki dönemde Allah Resulü geldiği zaman hep medeniyetten, hep güzellikten, hep refahtan, hep ahlakın zirveye çıkmış olduğu dönemden bahsediyoruz. Niçin? Çünkü Muhammed Mustafa'nın örnekliğinde bir hayat teşekkül etmeye başlıyor. Muhammed Mustafa'nın ahlakı demek, Kur'an-ı Azimüşşan'ın harfi harfine yaşandığı bir dönem demek. Muhammed Mustafa'nın dönemi demek, Medine-i Münevvere'deki bir takım insanların gelip zengin, itibarlı birisi bir suç işlediğinde, bir hırsızlık yaptığında Efendimiz'den gelip medet istiyorlar. Ya Resulallah, bir kereliğine olsa da affetsek, bu defa cezayı tatbik etmesek dedikleri esnada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabiri caizse aslan kesilip bu suçu, bu hatayı kızım Fatıma bile işlemiş olsa aynı cezayı ona da uygulardım demesi demek. Yoksa zengin kayırılıyormuş, itibarlıysa işin oluyor. Eğer itibarlıysan senin kağıdın üstlere çıkıyor. Eğer herhangi bir rüşvet veriyorsan hiç merak etme, senin gayri kanuni olmuş olsa bile işin hallediliyor. Böyle bir dönem değil Muhammed Mustafa'nın yaşamış olduğu dönem. Haklıysan, en zayıf olsan bile, toplum içerisinde maddi konuda en alt tabakada olmuş olsan bile o kimseye hakkının verilmiş olduğu dönemdir asr-ı saadet kardeşlerim. Onun için Allah Resulü eğer sapıtmak istemiyorsanız sırat-ı müstakimin dışında bir yere gitmek istemiyorsan iki tane emanete sahip çıkmamızı istiyor. Onlardan birisi Kur'an-ı Kerim'dir. Birisi de kardeşlerim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Kardeşlerim, sırat-ı müstakim tamlamasını duyduğumuz zaman şunu anlıyoruz. Dosdoğru yol. Bizlere Kur'an-ı Kerim'in öğrettiği, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamış olduğu yola biz sırat-ı müstakim diyoruz. Sıddıkların gitmiş olduğu, şehitlerin gitmiş olduğu, salih insanların gitmiş olduğu yol sırat-ı müstakimdir. Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere inançta istikamet üzerine olmamızı istiyor.
Hani daha çocukluk çağlarımızdan itibaren mutlaka ezberinizde olan ve İslam inanç esaslarını ihtiva eden ementü var ya, ementünün içerisinde sağlam bir Allah inancı. Ne yaparlarsa yapsınlar o Allah inancından taviz vermeme inancında sebat göstermemiz gerekiyor. Melekler konusunda aynen, ahiret konusunda aynen, kader kaza konusunda aynen, hiç taviz vermeden onu hayatımızda tatbik etmemiz gerekiyor. Çünkü Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'da o özellikleri taşıyan insanları şöyle övüyor kardeşlerim. Minel müminine ricalun. İnsanların içerisinde, müminler içerisinde öyle insanlar, öyle adamlar vardır ki sadaku ma ahadullah aleyh. Allahü Teala'ya vermiş olduğu sözlerinde sadık kaldılar. Zoru gördüğü esnada, hani kılıcın kınını boğazında hissettiği esnada tamam ya ben Müslüman değildim zaten demezler. Hangi sözü vermiş ise kılıç da olmuş olsa, silah da olmuş olsa dünyada maddi kaybedeceksin, sürüneceksin tehditleri altında bile onlar vermiş oldukları sözlerinde inanç konusunda taviz vermezler. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ Ve verdikleri sözü yerine getirmişlerdir o müminler. Ve minhum men yentaziru. O kimseler şehit olmayı beklemektedirler. Allahü Teala'ya öyle bir söz vermişler ki ya bu dini yaşarım ya sözüm üzerinde bu hayatımı idame ettiririm veyahut da ya Rabbi bana şehadeti nasip et diye öyle sadık, öyle doğru bir söz vermişlerdir. Ve mâ beddelû tebdîle. Asla sözlerinden de geri dönmemişlerdir. Kardeşlerim, dikkat ediniz. Nübüvvetin ilk yılları Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik veriliyor. Mekke-i Mükerreme'deki o kodamanlar ilk zamanlarda belki birazcık aman ümmetin en fakirleri, Mekke'nin en itibarsız, kendi kafalarına göre en itibarsız insanları Muhammed'in etrafında bizlere zarar veremezler. Böyle bakıyorlardı meseleye. Ama Efendimizin etrafında gün be gün kümelenen insanların çoğaldığını gördükleri zaman da buna bir çare bulmamız gerekiyor.
Yoksa bizim şu putlardan elde ettiğimiz maddiyat, dünyalık var ya, yavaş yavaş gün be gün şu anda olmasa bile 3-5 sene sonra bizlere zarar verecek. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Mekke müşrikleri ileri gelenlerini topluyorlar. Allah Resulü'nün yanına gidiyorlar. Hatta Utbe bin Rebiya şöyle anlatıyor. Muhammed Aleyhisselam'ın yanına gittik. Diyorlar ki ya Muhammed, ya senin gayen nedir? Aramızda mal konusunda, servet konusunda, zenginlik konusunda en zenginimiz mi olmak istiyorsun? Eğer böyle bir niyetin varsa, bak biz Mekke'nin en zenginleriyiz. Malımızın bir bölümünü sana verelim, en zenginimiz sen ol, yeter ki davandan vazgeç. Yani kalbindeki şu inanmış olduğun şeyleri atıver, yıllardan beri bizim inandığımız şeylere tapmaya devam et. Yok. Eğer şeref peşindeysen, şu toplumun lideri olmak istiyorum ben. En yüce makam, en yüksek makam benim makamım olsun. Kim gelirse benden icazet almadan hiç kimse şu beldede, şu toprakta bir şey yapamasın. Bunu mu istiyorsun? Öyleyse seni Mekke'nin lideri de yaparız. Sıkıntı değil. Biz hepimiz bu liderlikten feragat ederiz ama yeter ki sen bizim inancımıza dokunma, ses çıkarma. Ve şayet hastaysan, olur ya cinlere bulaşmışsındır, olur ya sana birisi sihir falan yapmıştır, olur ya öyle bir amansız hastalığa yakalanmışsındır, tedaviye ihtiyacın var ama maddi açıdan zor durumdasın, tedavi olacak durumda değilsin. Bütün malımızı sana seferber edelim, tedavi ol ama şu söylediklerinden vazgeç. Efendimiz vazgeçmiyor. Efendimizin en ince ona sözü geçebilecek birisi var. Kimdir o? Ebu Talip, Müslüman olmamış. Ama Allah Resulü'nü çok seviyor. Allah Resulü de onu çok seviyor. Ebu Talib'e gidiyorlar. Ey Ebu Talip, artık yeğenine söz geçiremiyoruz. Bizim putlarımıza da dokunmaya başladı, hakaret etmeye başladı. Git, ne söylersen söyle, yeter ki bizim putlarımıza söz söylemesin. Ebu Talip gidecek kardeşlerim, yeğeninin karşısında bak yapma diyecek. İstediğin gibi kenarda, köşende ibadetini yapmaya devam et. Ama şu Mekke müşrikleriyle ben karşı gelmeyeyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kardeşlerim, inançta istikamet dedik ya, bir ölçüsünü görüyoruz. Ey amcacığım diyecek, vallahi Mekkeliler toplansalar bir elime ayı, bir elime güneşi verseler ve davandan azıcık feragat et, fedakarlık et deseler, vallahi milim bile davamdan vazgeçmem diyecek.
İnançta istikamet böyle olur. Küçük bir dünyalık için birisi senin kitabına, kutsalına hakaret edecek, onu ifade özgürlüğüyle bize anlatamazlar. Bütün müminler, bütün Müslümanlar aslan kesilmemiz gerekiyor. Çünkü biz o kitaba iman ediyoruz. Benim peygamberime gelecek bir dinsiz hakaret edecek, ismi Ahmet olacak, ismi Mehmet olacak, etrafındaki diğerleri de şöyle süt dökmüş kedi gibi hiçbir şey ona söyleyemeyecek. Olamaz. Müslüman yeri geldiği zaman öyle bir inanca sahip olacak ki aslan gibi kükremesini de bilecek. İnançta istikamet bu demek kardeşlerim. Peki ibadetlerde de istikamet gerekiyor. İbadet malumunuz Allahü Teala'ya teslim amacıyla, saygı amacıyla vermiş olduğu nimetlere teşekküren şu anda ne yaptık? İbadet saatini bekliyoruz. Bu bir ibadettir. Ve Allahü Teala'nın kullarından hakkıdır bu. O kadar sayısız nimetler bizlere ihsan etmiş ki günün belli dönemlerinde, belli vakitlerinde o nimetleri bize ihsan ettiği için, o saygı bağımızı koparmamak için karşısına çıkacağız ve ibadetimizde de evet ya Rabbi sana inanç konusunda bir söz vermiştim, bunu ibadetlerim ile de devam ettiriyorum. Canımı alıncaya kadar, ruhumu teslim edinceye kadar bu sözümde, bu istikamet üzerine yaşamaya devam edeceğim. Yani insan şunu soracak, ibadetleri biz kim için yapıyoruz? Dostlar bizi pazarda görsünler gayesiyle ibadet yapılmaz. Oruçlarımızı niçin tutuyoruz? Annemizi babamızı memnun etmek için değil. Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanma gayesiyle yapılır bunlar. Yoksa işverenim dindar ise ona göre takkeyi takıp namaz kılayım. İşverenim din düşmanı ise ona göre içkimi alayım içeyim. Böyle bir mantık olmaz Müslümanın kafasında. İnançta istikamet doğruluğu gerektirir, dürüstlüğü gerektirir. İbadette istikamet bana benim mesaimden istifade ediyor diye, bir şekilde bana maaş veriyor diye benim ibadetime karışma hakkını ona vermiyorum ben. Namaz vaktinde bir şekilde maaşımdan kıssın ama ben alemlerin Rabbine vermiş olduğum sözde istikamet üzerine olma bilinciyle yaşamam gerekiyor.
Yoksa ondan taviz verdim. Hani şeye dönüyor, Nasrettin Hoca'nın şey meselesine dönüyor, papağan meselesine dönüyor. Oradan kırparsın tavuk olmaz, oradan kırparsın uçmasını bilmez. Neyiz biz? Müslüman isek istikamet üzerine yaşamak üzerine vermiş olduğumuz o sözlerde durmamız gerekiyor. İbadetse ibadetimizi yerine getireceğiz. Namazsa namazı yerine getireceğiz. Bir bedel ödememiz gerekiyor. Hiçbir bedel ödemeden pazar kiliseci olacağız. Cuma Müslüman olacağız. Cumartesi Yahudi olacağız. Yok öyle bir şey. Madem ki ihdina sıratal müstakim diyoruz. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakim üzerine, bizi sırat-ı müstakime ilet diyoruz. Böyle yalvarıyoruz. Öyleyse kardeşlerim, inançta da istikamet üzerine yaşayacağız. Gerekirse bedel ödeyeceğiz. İbadetlerimizde de istikamet üzerine taviz vermeden bir yaşamımız olması gerekiyor. Rabbim istikamet üzerine yaşamayı, istikamet üzerine evlatlarımıza güzel örnek olmayı, sadece sözlerimiz ile değil, bak evladım namazını kılarsan şöyle güzel olur değil. Bunları sözlerimizle söylemeden hayatımızda gerçekten namazı hayatımızın merkezine aldığımız zaman ne kadar değer verdiğimizi zaten o masumlar görecekler, ona göre yollarını belirleyecekler. İstikamet üzerine nesiller, evlatlar yetiştirmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.